Selam arkadaşlar, yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Kümese geldim, tavukları salacağım. Köpekleri kovalıyorum, arkamdan geldiler. Sandılar yemek vereceğim gene. Veriyorum, alıştırdık burada. Hep ekmek veriyoruz, bayat ekmekler, kemik falan. Tavuklara geldim. Onlar da orada toplanmış bekliyor. Salacağım onları, salacağım. Bugün iş yok. Hava yağmurlu. Sabahtan biraz çiledi, yağmur yağdı. Şimdi tavukları dışarıya salacağım. Biraz temizlik yapmak istiyorum içeride. Bugünlerde yağmur yağıyor içerisi. Çok fena çamur oldu. Oraya şuraya bakın. Hepsi toplandı. Bekliyor. Tavuklar çıkarabilirsem. Biraz temizlik yapmaya çalışacağım ama bakalım. Biraz da yorgunum. Gücüm yettiği kadar, <laughs> gücümün yettiği kadar temizlik yapacağım içerisine, dışkılar falan. Çamurlara bakalım ne yapacağız. Önce şöyle tavukları dışarıya çıkaralım. Hadi gelin kızlar. Çık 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 çık. Çık çık çık, gel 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 gel. Bunlar da çamur olmuş bak sana, kirlenmiş. Kirlenmiş tavuklarım. İçerisi biraz çamur. Dün belki gün bugün yağmur yağdı. Sabahtan yağmur yağdı. 2-3 gündür yağmur yağıyor. Oh, buraya bakın. Şöyle biraz dışarıda gezsinler, biraz dışarıya gitsinler. Gezsinler. Görüyorsunuz. Muhteşem. İşte her zaman geliyorum, tavukları salıyorum, biraz temizlik yapayım diyorum ve her zaman işte öyle kalıyor. <laughs> Bugün bakalım yapabilecek miyim? Çünkü hoşuma gidiyor, bunları seyrediyorum dışarıda. Bana huzur veriyor. Şöyle biraz kirli gördüğünüz gibi. Ondan temizlemek istiyorum biraz içerisini. Yağmur yağınca maalesef her kümes olduğu gibi benim kümesim de kirleniyor. Bir de düz değil yani. Sular kaçıyor yine de o dışkılardan, o şeylerden kirleniyor maalesef. Gördüğünüz gibi dışarıda mutlu oluyorlar hayvancıklar. Genç horozumuz.
Takip edenler biliyor. Her bir ırktan, her bir cinsten var burada. Isa Brown yeni geldiler. Yerli köy tavukları, karışık karışık cinsler. Porselen Ligorin, Atakslar. Şimdi yeni getirdiğim şeylerden de var. Farklı bir yumurta cinsi, farklı bir renk. O Plymouth'a benzeyen tavuklardan da var. Bugünlerde makineye yumurta koyacağım, bakalım ne çıkacak. Şöyle karışık karışık civcivler çıkarmak istiyorum. Her bir renkten, her bir cinsten. Çok güzel şeyler çıkıyor sonra. Karışık karışık renkler çıkıyor böyle. Renkli renkli tavuklar çıkıyor. Hava gene çilemeye başladı. Bakalım ne olacak, bırakacak mı bizi? Yeni getirdiklerim alıştı, bayağı bir kümese alıştı, görüyorsunuz. Onlar da dışarıda, onlar da çıktı. Her bir yere gittiler, dağıldılar gibi. Köpek de geliyor. Dur bunu kovalayayım çünkü alışmasın buraya. Sinirimi bozuyor çünkü. Hep kovalıyorum, hep geliyor. Hadi kaç buradan, kaç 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 kaç. Siz de oraya çok gitmeyin. Köpek var orada. Görmüyor musunuz? Sen nereye gidiyorsun kızım? Dön geri dön. Bak şimdi aşağı doğru gidiyor. Allah'ım ya. Hadi kaç kaç. Kaç. Sen de. Hadi oradan kızım. Git öte doğru. Diğerlerinin olduğu yerde hadi. Sana şimdi şuraya be. Pişt. Hadi gel, gel buraya gel. Gel, kalma orada, kalma. Hadi. Gördüğünüz gibi tavuklarımız dışarıda çok mutlu. Her bir yere gittiler, dağıldılar yine.
Farklı farklı renkler. Muza Brown. Genç horozumuz. Başka bir tane genç horoz. Her şey çok iyi ama galiba gene yağmur yağacak kızlar. Olsun. Biraz çilliyor şimdi. İnşallah 1-2 saat dayanır da siz de dışarıda. Çok iyi, çok güzel. Baksanıza her yere geldiler. Hep diyorum bu çöpleri töküm temizleyeceğim. Bir türlü temizleyemedim ya. Çöpler de çoğalmış burada. Neden böyle oluyor? Nereden geliyor bu çöpler anlamadım. Sen ne yapıyorsun orada? Nereye girmiş oraya? Yenilerden bu. Bunları da gösterelim böyle bir. Burada beyaz pompaklı. Farklı farklı renkler, atakslar. Dur bakalım bu tarafta ne yapıyorlar. Hepsi de peşimden geliyor. <laughs> Ya nereye gidiyorsun sen? Bak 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 bak.
Genç horozlarımız, yeniler de burada. Bunlar da kümese çok alıştı. Baksanıza. Maşallah size, maşallah, maşallah. Maşallah size, hadi hadi. Siz de bir an önce yumurtlamaya başlayın bakalım. Baksanıza içerisi. Ne yapayım buraya şimdi ben? Toprak bir şey mi dökeyim dışarıdan? Baksanıza burası çamur. Şuraya ne yapabilirim? Çok kaygan oluyor. Çok dikkat etmem lazım. Vay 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 vay. Of. İçerisi de kötü. İçerisini de temizlemem gerekiyor. Bakalım ne oluyor yumurtalardan. Yumurtalar da kirli. Baya bir yumurta var. Tavuk yumurtluyor burada. Tavuklar da kirli, yumurtalar da kirli. <laughs> Çilemeye başladı, yağmur yağmaya başladı. Yumurta var. Baya baya yumurta var orada. Çok büyük bir tane yumurta var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Burada da var, var yani. Güzel. Ama temizlemem gerekiyor. Temizlemem şart yani. Biraz dinleneyim. Ve temizliğe başlayacağım. Başka türlü olmuyor çünkü burasları çok kaygan, çok çamur her yer. Niye bu kadar çamur topluyor anlayamadım ya. Çakıl atmam lazım. Olmuyor böyle. Şöyle tekrar bir dışarıya gösterelim. Sonra da videoyu sonlandıracağız. Genç horozumuz. Şöyle bir tavuğumuz var burada. Güzel. İnşallah. Yeşillik bulunuyor artık dışarıda az çok. Yağmur yağdı işte, ilkbahar geliyor. Yeşillik de var. Horozumuz, tavuklarımız var. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.